Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı, Ardıç Yayınları, Okulumuzun Çalışanları Metni Cevapları, sayfa otuz, otuz bir ve otuz iki işleyeceğiz. Okulumuzun çalışanları metni, etkinlik soruları ve cevapları. otuz sayfa cevabı. Sınıf öğretmeniniz dışında okulunuzun çalışanları kimleri tanıyorsunuz? Söyleyiniz. Sınıf öğretmenlerimiz dışında okulda çalışan başka sınıf öğretmenleri, kantinciyi, temizlik görevlisi, müdür ve yardımcıları ve rehberlik öğretmenini tanıyorum. otuz bir sayfa cevabı. Soru. Arkadaşlar, şimdi, sen, şimdi de siz okulun çalışanlarıyla bilgili bilgi veriniz. Cevap. Temizlik görevlisi okulu temizlerler. Kantinci karnımızı doyurmamızı sağlar. Öğretmen sınıfın düzenini sağlar ve bize bilgi verir ve öğretir. Müdür okulu yönetir. otuz iki sayfa cevabı. Soru. Görseli inceleyiniz. Okul çalışanları ile bu çalışanların görevlerini yaparak kullandıkları malzemelerle birer örnek çiziniz. Öğretmenin kullandığı malzemeler: bilgisayar, tahta, tebeşir, tahta kalemi. Kantin çalışanının kullandığı malzemeler: eldiven, tost makinesi, baret. Temizlik görevlisinin kullandığı malzemeler: süpürge, fırça ve bez. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimine geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.